Profesör Korhan Berzeg'in Gönen'de esrarengiz şekilde kaybolmasından üç yüz on iki gün sonra kimlikleri, kıyafeti ve bazı kemik parçaları evine dört kilometre mesafede bulundu. Ancak soru işaretleri bitmedi. Kemiklerin kimlik tespiti için D N A incelemesi yapılacak. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Dünya Bankası'ndan emekli olduktan sonra İstanbul Büyükada'da yaşamaya başlayan Profesör Doktor Korhan Berzeg on yedi Haziran iki bin yirmi üç günü esrarengiz şekilde kaybolarak Türkiye'nin gündemine gelmişti. Berzeg, Balıkesir'in Gönen ilçesi Armutlu mahallesindeki yazlık evinden sabah yürüyüşe çıktıktan sonra bir daha haber alınamamıştı. Yüzlerce kişiyle sürdürülen arama çalışmaları yüz otuz gün sonra sonlandırılmıştı. seksen dört yaşındaki profesörün esrarengiz kaybıyla ilgili kaçırılma, cinayet ve kaybolup hayatını kaybetme senaryoları ortaya atılmıştı. Önceki gün ise Gelgeç Mahallesi muhtarı Ahmet Gülay, dere kenarında Berzeg'e ait kimlik, kredi kartı ve pantolon ile kemik parçaları bulmuştu. Muhtar, mahallemizin suyunda sorun oldu. Boruların geçtiği güzergahı ararken kıyafetleri gördük. Cebinden Korhan Berzeg'in toplu ulaşımda kullandığı kart çıktı, dedi. Adli tıp uzmanı Profesör Doktor Nevzat Alkan, ceset bu kadar kısa sürede kemik haline gelmez. En az beş yıl geçmesi lazım kemik haline gelmesi için. Ama kemiklerin yanında Korhan Berzeg'in kimliklerinin bulunması da kafa karıştırıcı. Düşme sonucu ölseydi, hayvanlar parçalasa bile köpekler mutlaka cesedin kokusunu alırdı. Eğer olay cinayet ise, elbise parçalarında yabancı kişiye ait doku örnekleri varsa D N A tespiti yapılabilir. Her anlamda şaşırtıcı bir olay. Profesör Doktor Halis Dokgöz, olay yerindeki giysilerin mutlaka ayrıntılı incelenmesi gerekir. Üzerinde herhangi bir kesici delici alet yarası, ateş silah yarası izi var mı? Özellikle biyolojik materyal bulunduğunda kemiklerde ve diğer biyolojik materyallerde toksikolojik inceleme yapılmalıdır. Ölüm nedeni ve ölüm zamanına yönelik de inceleme gerekir. Emekli polis Savaş Kurtbaba, kayıp şahsa aitse kemiklerde darp cebir izi var mı diye bakılacak. Bulunduğu yer itibarıyla yüzde doksan dokuz ceset buraya taşınmış. Hayvanlar bunu yapabilir. Bu olay basit bir olay değil. Benim kaçırıldığı şeklinde bir şüphem var. En önemli delil köpek. Muhtemelen köpeği aç bırakıp olay yerine tekrar göndermişlerdir. Hayvanlar parçalamış gibi izlenim de verilmiş olabilir. Şayet hayvanlarla ilgili kemiklerde herhangi bir ize rastlanmazsa cinayet olma ihtimali çok çok daha artıyor. Bulunan kemikler, D N A analizi için Bursa Adli Tıp Kurumu'na gönderilecek. İngiltere'den gelen kızı Nisa Berzeg'in vereceği D N A örneğiyle kemiklerin Berzeg'e ait olup olmadığı belirlenecek.
Korhan Berzeg'in birlikte kaybolduğu Doberman cinsi köpeği Tina, yetmiş dört gün sonra geri dönmüştü. Bu da şüpheleri artırmıştı. Berzeg ailesinin avukatı Emre Akkaş, kimlik ve kartların Korhan Berzeg'e ait olduğunu doğruladı. İstanbul'dan geldiği Gönen'de açıklamalarda bulunan Akkaş, şöyle konuştu: belli kartlar, kimlik kartı, banka kartı ve belli kıyafet parçaları bulundu. Bunun yanında kemik parçaları da ortaya çıktı. Biz tabii çok şaşkınız. Şu anda savcılık nezdinde, kolluk kuvvetlerinin incelemeleri de bölgede devam etmekte. Süreç devam ediyor, biz de tabii dosyayı takip ediyoruz. Kızı Nisa Berzeg'in vereceği D N A örneğiyle süreç iki üç hafta içerisinde sonlanır. Angela Hanım, umudunu taşıyordu. Kendisi bu süreci de metanetle takip ediyor. Bu süreç tabiri caizse yeniden başlamış ve bu süreç yeniden ilerliyor olarak da görebiliriz. Öte yandan Korhan Berzeg'in Armutlu mahallesindeki evinden itibaren iki nokta beş kilometrelik alanda dün sabah erken saatlerden itibaren yeniden arama çalışması başlatıldı. Aramalara bir kadavra köpeği ve elli dokuz personel katılıyor. Korhan Berzeg'e ait eşyaların daha önce defalarca aranan bölgenin üst kısmında, patika yolda bulunması ise Alzheimer hastası olan Berzeg'in yolunu kaybetmiş olma ihtimalini güçlendirirken, yetkililer kemik ve kıyafetlerin bulunduğu patika yola Berzeg'in inmesinin mümkün olmadığını belirtti. Berzeg'in bulunan pantolonun alt kısmının parçalanıp yırtılmış olması hayvan saldırısını güçlendirirken, cesedin hayvanlar tarafından parçalanarak dere kenarına getirilmiş olma ihtimali üzerinde de duruluyor. Dere kenarında kemik parçaları ile birlikte bulunan malzemeler de belli oldu. Yapılan olay yeri incelemesinde, bir araç anahtarı ile muhtelif anahtarlar, Korhan Berzeg adına düzenlenmiş üç farklı bankaya ait kredi kartı, bir banka kartı, parçalanmış halde İstanbul Ücretsiz Taşıma Kartı, İstanbul Mavi Kart, sürücü belgesi ve kimlik kartı ile parçalanmış kahverengi cüzdan, parçalanmış halde bir adet yüz Türk Lirası, bir adet elli Türk Lirası ile dört adet on Türk Lirası bulundu.